Hocam, sürekli kaybetme, sürekli terk edilme korkusu yaşıyorum. Bundan dolayı ağlama atakları geçiriyorum. Sizce neden bunları yaşıyorum?
İlişki panik atağı aslında ya kaybedersem korkusunun bedende patlak verdiği andır. Kişi sevdiğini kaybetme ihtimalini düşünür ve bu düşünce gerçek bir tehlike gibi hissedilir. Kalp çarpar, nefes daralır, kontrol kaybolur ama aslında dışarıda bir tehlike yoktur. Tehlike sadece zihindedir.
Yani erkek arkadaşımdan korkmuyorum, kaybetmekten mi korkuyorum?
Aynen öyle. Kaybetmekten, terk edilmekten, değersiz kalmaktan, bazen geçmiş ilişkilerden, bazen çocuklukta sevilmenin koşullu olmasından gelir. O kişi ya giderse diye öyle yoğun bir korku yaşar ki bedenimiz alarm verir. Sanki ölüm gibi hissedilir.
Peki bu durum ilişkimizde nasıl görünür?
Birden arama isteği, cevap gelmeyince panik, beni istemiyor mu acaba düşünceleri ve ardından ağlama, kalp çarpıntısı, mide sıkışması ama aslında bunların hepsi bağlanma panik atağıdır. Kişi sevgiyle korkuyu karıştırır. Sevgi bağ kurmak ister, korku ise onu kaybetmemek için tutunur.
Hocam, yani bu bir hastalık mı?
Hayır, bu bir hastalık değil. Bu duygusal bağlanmanın bir alarm halidir. İlişki panik atağı bastırılmış kaygının dışa vurumudur ve fark edildiğinde iyileşir. Çünkü sevgi korkunun değil farkındalığın yanında büyür. Kaybetme korkusuyla sevilmez, farkındalıkla sevilir.